Tek kadere sitemin ne faydası var? Kadere sitemin ne faydası var? Tek çare Tanrı'dan sabır dilemek. Kadere sitemin ne faydası var? Kendini yorma tatlı sözlerinle. Teselli etmenin ne faydası var? Teselli etmenin ne faydası var? Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin? Bu gözümdeki yaşları silecek misin? Ağlama demedim ne faydası var? Tek çare Tanrı'dan sabır dilemek. Tek çare Tanrı'dan sabır dilemek. Kadere sitemin ne faydası var? Kadere sitemin ne faydası var? Kendini yorma tatlı sözlerinle. Teselli etmenin ne faydası var? Teselli etmenin ne faydası var? Sanki bir gün çıkıp gelecek misin? Sensiz ne haldeyim bilecek misin? Bu gözümdeki yaşları silecek misin? Dınını, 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 ağlama demedim ne faydası var?